Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Berkay. Yanımda da Kumsal Hanım var. Merhaba de. Evet.
Merhabalar.
Bugün bugün sizinle ne yapıyoruz?
Çedetone oldu.
Nefes tutma challenge ama cezalı. Çünkü Ezgi çok istedi. Ezgi diye bir e, abonemiz ve birkaç kişi daha. İlle de nefes tutun, nefes tutun, nefes tutun. Yani tamam tutacağız. <laughs> Dedik bari ceza meza da şey yapalım da en az tutan içsin. Ama büyük ihtimal hepsini kumsal içecek. Ben, ben tutarım diye düşünüyorum.
Ben de öyle hissediyorum. <laughs>
Evet.
Elimizde sirke var.
Sirke.
Migros.
Şeyim
Şat bardaklarımız var. Hepsini doldurmasak bari.
ölürüz, midemiz delinir. Ama bir dakika, antrenman.
Gülmemem lazım.
Ciğeri genişlettim de biraz. Bir,
Ay.
iki, üç. Ama dur. Yani tamam. Nefes al, tut.
Ne yapacaktım? <laughs>
Bir, iki, üç. Abi bir dakika bir dakika, sal sal. Kronometre <laughs> zamanlayıcı aç.
Ay bir şey diyeceğim, ben tutamayacağım. Benim taytım çok sıkıyor.
Böyle böyle tut.
<laughs>
Burnunu da tut.
Oha olmaz.
Ben nerede ne olmaz, ben nereden bileyim burnundan?
Ya neden yalan söyleyeyim?
Ben olsam söylerim.
Hiç bana güvenmiyor ha bu. Biraz dezenfektanlanalım madem burnumuzu tutacağız.
Tamam, ben bunu tutacağım. İlginç bir challenge. <clears throat> bir, iki, üç.
Ya bana neden bakıyorsun? <laughs> Aptal. Ya hayır, içmek istemiyorum. Yeter be, bırak. Bütün makyajım elimde kaldı. Hadi. Ay, de, ay yazık. Sakin ol yeter. <laughs> Nasıl bir hırs ya?
elli altı saniye yirmi dokuz, yani on beş.
Ben kaç saniye tuttum?
elli altı nokta yirmi dokuz saniye.
Ya bana baktığın için çok komik oldu.
Ben şey güldüm, ben baktım sana.
Güldürmek yasak. Ya öyle bakamazsın ama fok balığı gibi şişmiş bir şekilde. <laughs>
Bu ne be, bunda böyle bir şey mi varmış?
Bilmiyorum, hiç sirke açmadım daha önce.
Yeter. <laughs> Ben sirke çok severim ama.
Tamam biraz daha.
Ya yok, şaka yaptım, hiç sevmem.
Ben içemem he.
Ay inşallah ben yenerim bir daha.
Midem bulanır.
Kaç tur yapacağız bunu?
Ölene kadar. <laughs> Ezgi, Ezgi o kadar istedi ki ölene kadar yapmak zorundayız.
Aa çok ekşi. <laughs> Çok ekşi.
Sirke.
Ay çok güzel.
Bu ne şat dedik ya.
Saçmalama, ölürüm.
Ne ederim şat dedik.
Ölürüm.
Ölmez.
Gerçekten ölürüm. Çok kötü yaktı.
Ben ben kurtarırım.
Aa. Yok aşkım, ölürüm.
De hadi.
Şat atamam, manyak mısın?
Nasıl atamazsın ya?
Ya hiç mi?
Ben kaybedersem içerim.
Ben böyle tatlı tatlı içerim.
Hadi hadi. Onu da iç işte hadi.
Aa, hayır. Dur bir hazmetmem lazım.
Ya iç iç. Ya hazmedemezsin ya. Afiyet olsun.
<laughs>
Teşekkürler Ezgi. <laughs> Bir şey diyeceğim, ben hep kazanacağım. Göbeğimi sakladım az önce.
Ben saklayamıyorum, özür dilerim göbeğim yüzünden.
Gördünüz mü? Şortu alıyorum, göbeğimi içine sıkıştırıyorum.
Ben su içmek istiyorum ama. Bitti cezam işte.
One, two.
Bakmak yok bana. Burnumu da kapamak istemiyorum.
O zaman bağırarak et.
Yemin ederim. Yemin ederim burnumu kapamadan nefesimi tutacağım. Yalan söylemeden <laughs> nefesimi tutacağım.
Niyet ettim Allah rızası için. Bir, iki, üç.
<laughs> Ya of, kazanacaktım çok. Çok hırslanmıştım.
Kaç saniye tuttu? Ya of ya, istemiyorum bir daha içmek. Uyuzluk <laughs> yapıyor bu.
bir dakika dört saniye. He. Kendi rekorumu kırdım. Bence bundan sonra artık daha nefes tutmayalım. Taş kağıt makas yapalım.
İçmek istiyorsun galiba. <laughs>
Yok da yani. İşte böyle nefes tutunca ne oluyor ki yani? Ben Ezgi'cim bak neden? Bir daha part iki falan yok. Bu sondu, tamam mı? Bitti ya, bir daha nefes tut falan deme yani. İstemiyorum.
Ben de.
Bak kızın midesi delinecek Ezgi.
<laughs>
Ezgi.
Yeter. Yeter, zaten öldüm. Ya bu çok.
<laughs>
<laughs> Kokusu bile etkili, tadını bırak.
Hiç sevmem. Sen seviyorum dedin.
Seviyorum da bu kadar da değil yani.
Arkadaşlar bir dakika. Neyi unuttuk? Kanala abone olmayı unuttuk. Bakın yüzde seksen beşi abone olmadan izliyormuş. Biz bunları hep görüyoruz. Ayıp, yazık, günah ya. Sabahın köründe biz buraya geliyoruz. Video çekiyoruz. Bir, bir tık ya abone olun ya. Ne olur ya. Ezgi arkadaşlarına abone yapsana Ezgi Allah. <laughs> Senin için yapıyoruz bunları bak. Like atın, bir şey yapın Ezgi. Ezgi bir de birkaç tane daha var onun tayfadan herhalde. Ben kendim içiyordum.
<laughs>
Evet Ezgi. İzninle taş kağıt makas oynayarak.
Hayır. Son son şey. Kendini bu kadar zorlama, tamam mı? Ben kendimi çok tutacağım. Sen nefes almak istediğinde bırak ki iç artık.
Niye?
İçmek istiyorsun diye.
Taş kağıt makas oynayalım.
Ya o saçmalığa bak, ne alaka ya?
E nefes tutmak çok normal. Taş kağıt makas mı saç?
Ama videonun ismi nefes tutma challenge.
Nefes tutma challenge. Birazında da taş kağıt makas challenge.
Ay benim karnım çok ağrıdı şu an.
Tamam hadi bir tur daha.
Ben bir tane daha içemem bu arada. Ölürüm, midem delinir.
Kadar.
Ama nefesimi de tutamam şu an.
Tamam o zaman.
Karnım çok kötü.
Hospital in the hospital. İyi misin?
Hayır.
Tamam hadi devam.
Ne öküz bir insansın sen ya.
Hadi. Bunu da kazanacağım.
Hiç iyi değilim.
Hadi hanımefendi. Hadi. bir sıfır. üçte bitiyor değil mi?
Evet.
Bir dakika tamam.
<laughs> Bitti.
Ha, üçte bitiyor. iki sıfır.
iki bir olsa ne olacak? Hayır, üçte bitmiyor. Üç tane oynanıyor.
üçte bitiyor arkadaşım. üçte bitiyor.
Hayır, üç tane oynanıyor.
Hayır üçte bitiyor dedim ya. Devam.
<laughs>
Nasıl ya?
Bir dakika lütfen ben koyacağım.
Ben dökerim ha. Ben bir yere kadar koydum. Bir şey diyeceğim, nasıl kaybettim ya? Dur. Sensiz ben nefes alamam buralarda işte. Böyle atayım.
Dur, sever misin sirke?
Çok severim.
<laughs> Ben içiyorum.
Her gün sirke içiyorum. Bir dakika, önce bir ağzımı alıştırayım.
Onu şat atabilir misin şimdi yani? Bir düşün. Saçmalama.
Acı bu.
<laughs>
Boğazım yandı.
Evet çok güzel.
Demek mikrop var. Midem yanıyor.
Benim bir saattir yanıyor. Ben bunu kaç katını içtim.
Ben
Ay hadi ya.
bir üç damla, iki damla da öldüm şu an.
E ben de öyle.
Bismillahirrahmanirrahim. Al la.
İnanmıyorum bunu yaptığını. Nasıl yaptın?
Bu da al benden.
<laughs>
Aa.
Nasıl yaptın? <laughs> Yapılmaz ki böyle bir şey. Neyse yavaş yavaş yapmaktan daha iyi. Böyle şey oluyor. Tükürükler ağzında birikiyor sonradan o güzel bir his oluyor. Tatlı geliyor. <laughs>
Aa, İğrenç.
Hayır çok güzel.
Ben su içmek istiyorum.
Ben de istedim vermedin.
Bana ne, ben işte kusacağım.
Hayır içemezsin. Ben, ben isteyince vermedim.
İğrenç bu.
Ben de kusacaktım. İki bardak içtim bir de.
Bitti, bay bay.
<laughs>
Daha oynamıyorum. Ne oldu, ben içme içemem.
Ben içerim. <laughs>
Ben kaybedersem sen içeceksin o zaman.
Hayır. <laughs> Son kez taş kağıt makas.
Allah'ım. Ama kusarım. Cidden kusarım.
Tamam.
Oynayacağız.
Hadi. Hadi. Üç, iki, bir.
Öyle.
Yendim.
Bir sıfır. Bir bir. Ya.
Yendim.
İki bir. Dur. Tamam. İki iki. Allah'ım ne olur Allah'ım. Hayır dur dur dur, elim şey oldu. Tamam tamam bir daha ne olur. <laughs> Elim şey oldu.
Karnım çok ağrıdı.
Hayır. Hadi bir tane daha.
<laughs>
İki iki üç oldu. Üçte biter hadi.
Hadi. Ee... Oh tamam. Ben kazandım. Gel ben sana doldurayım. Gel gel.
<laughs> Az koy. Yeter. Yeter. Ay yok, içersem benim midem delinecekmiş. Kokusundan anladım.
Ama yok. Şimdi sen söz ver. iki yüz yedi iki yüz sekiz abonemiz var.
Bir şey diyeceğim, ben kazandım, bilmiyorum farkında.
iki yüz sekiz aboneye sen şimdi... Hayır ben kazandım.
Ben kazandım.
Kabul etti. Etmeseydi. Biraz uzak istersin.
Antibiyotik gibi tadı.
İçme istersin.
İyiyim. Ama eve dönerken hiç iyi olmayacak. İyi misin? Ay bir tane yarım bardak sirke içti diye dünyayı başıma yıktı yani. Üç bardak sirke içtim arkadaşlar.
Üç yarım bardak içtim de.
Ama bayılacağım şu an. <laughs> Beğendiniz mi oyunu? Beğendiyseniz yorumlara yazın. Biz hiç beğenmedik. <laughs> Ama çok eğlendik.
Evet arkadaşlar, kanala ne yapıyoruz? Abone oluyoruz. Bunu unutmuyoruz arkadaşlar. Bakın yüzde seksen beş az bir şey değil, çok bir şey. Neden abone olmadan izliyorsunuz ya? Lütfen abone olun. Hadi ya, hadi tamam. Bay bay.
Hoşçakalın.